Can Yoldaşım on birinci Bölüm Fragman Analiz. Gelini annesinin mabetten dönmesiyle başına gelecekleri bildiği için korkarken diğerleri de saklayabilmek için ellerinden geleni yapmaktadırlar. Suraj ise Sandhya'ya ev ile işinin yakın olmasını, onu daha sık görebileceğini söyleyerek mutlu etmeye çalışır. Hizmetçileri de hanıma olan biteni anlatıp ortalığı karıştırınca anneleri de bu işin sorumlusunun kim olduğunu öğrenip cezasını kesebilmek istemektedir. Sandhya ise halen daha okulunu bitirip polis memuresi olmak istediğini evdekilere açıklamadığı için Suraj'da olan biteni merak etmektedir. Sandhya ise anne ve babasının gelişiyle söyleyebileceğini anlatıp geçiştirirken Suraj da Sandhya'ya tamam diyerek kabullenecektir. Sandhya bu kez cesaretini toplayıp istediği şeyi anne ve babasına söyleyecektir. Tabi annesi bu duruma ilk başta karşı çıkacak ve böyle bir şeye katiyen izin veremeyeceğini söyleyecektir. Suraj da annesini sakinleştirip ikisinin arasını bulmaya çalışacaktır. Siz de kendi fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayınız.